Önce şunu söylemek istiyorum. Şurada kanalıma abone olup bu videoda like atmanızı istiyorum. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin karşınızdayız bu videoda. Son videoyu yapmayacağım ama sizlere bir sorunum olacak arkadaşlar. Cevaplayacağım. Yeni haber verdim. Kararı da verdim. Şu an arkadaşlar çok özür dilemek istiyorum. Sebebiyle mecburen yapmalı. Çünkü altı gün arkadaşlar, bir hafta olmadı. Hani yarın okul. Yani yarın okul arkadaşlar, çünkü hani okul var, hiç okula gidemedim. İşte video yapamadım. Çok salak biriyim arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, bazen altı gün video yapamadım. Sebebiyle çünkü ödevlerim bayağı yaptım ki yarın onları vermeliyim. Ve derslerim bir otuz beşte hani ders bitiyor Almanya'daki işte. Evet arkadaşlar, ben sizlerle iki hafta video çekemeyeceğim. Yani sabır lazım arkadaşlar ki sabır taş kalp olmalıyız. Arkadaşlar iyi ki de yüz on yedi abone olduk. Hani iyi ki de boşa boşa yemeğim gitmedi arkadaşlar. Gerçekten çok sevindim. Şimdi arkadaşlar bu videoyu paylaşacağım. Umarım görebilirsiniz. Bu videoda like atıp ve yorumlarda yazın. Cevaplayabilirim. Hani her, her yorum kapalı sebebiyle bilmiyorum. Evet arkadaşlar, lazım sabır olmamız lazım ki arkadaşlar. Ki sabır iki hafta. Ne olur arkadaşlar. Ne olur bırakmayın beni. Gene sizlerle olacağız iki hafta. Arkadaşlar artık iki hafta sizlerle ömür boyuyla video çekeceğim. Sizi hiç bırakmayacağım arkadaşlar. Ilkay Pro oyuncu gelecek. Yani geri dönecek. Yani arkadaşlar la, bana biraz e, zaman lazım ki bu okul o, zaman lazım yani arkadaşlar. Okumak lazım. Test mes yazmadı, e, yazmayacağız için arkadaşlar şurada test mes iyi okumamız için arkadaşlar sabır. Sonra okul biter arkadaşlar istediğinizi sizlerle video çekebilirim. Arkadaşlar size de canlı yayın yapabilirim. Tatilde de yapabilirim arkadaşlar sizlerle birlikte Allah'ın izniyle. Sizi hiç bırakmayacağım arkadaşlar. Lazım sabır. Sabır olalım ki bu savaşı yenelim. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenirsiniz. Burada da like atıp burada da kanalıma abone olup Instagram'da yapabilirsiniz. Arkadaşlar Twitch'i açacağım bir ara, atacağım bugün. Eğer dene, deneyebilirim. Discord'umda zaten var. Ilkay Pro görebilirsiniz. Discord'unu varsınız arkadaşlar. Arkadaşlar lazım sabır olalım. Zaten yorumlarda sabır olmamız lazım arkadaşlar. Biraz zaman lazım. Ne arkadaşlar zaman. Evet sizleri çok seviyorum. Umarım bu videoyu like atıp paylaşacağım birazdan arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Sabır lazım.